Yolunda yürüyen bizlerde eğri hareket ve sözleri kimse göremeyecektir. Ocak yönetimimizin hazırladığı video ile siz değerli seyircilerimizi baş başa bırakıyorum.
Bir sevdası olan, Ayıldızı Türk bayrağına, vatanına, milletine, devletine bağlı olan, bizim gurur kaynağımız olan sevgili gençlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Bir büyüğünüz olarak bağrıma basıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Biz sizleri seviyoruz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizler bizim inşallah aydınlık yarınlarımızı parlatacak olan gençlerimizsiniz. Eğitimli, donanımlı, yerli ve milli anlayışın sahibi, bir kaygısı olan, Kızıl Elma diyen, Turan diyen, elbette ki bir Müslüman Türk genci olarak kimsesizin kimsesi olma anlayışı içerisinde her zaman fedakarlıkla, her zaman adeta insanlara hizmet sevdasıyla koşan canlarımızsınız. O açıdan bizler de burada el birliğiyle, el ele vermek, gönül gönüle vermek suretiyle şehrimizi daha mamur, daha iyi konumda sizlerin yaşayacağı şekle dönüştürmek için gece demeden, gündüz demeden koşuşturur iken daha da önümüzdeki süreçte inşallah akıllı şehir projeleriyle, teknolojiyi önemseyen anlayış ile, çevreci ve tabii ki en önemlisi mazlum insanların sesi olma yolundaki gayretlerimiz ile sizlere layık olmaya çalışacağımızı ifade etmek istiyorum. Malumunuz Kayserimiz 5 tane üniversitesi olan, 75 bin civarında üniversite öğrencisi olan, gerçekten her zaman gururumuz olarak paylaştığımız pırıl pırıl gençleriyle adeta gururumuz olan bir şehir. Cenab-ı Allah'a şükrederek 17-0 Büyükşehir ile beraber Cumhur İttifakı'nın kalesi olarak Kayserimizi paylaşır iken inşallah bu dönemde de yine gerçekten mazlum insanların sesi olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve bilge devlet adamı Devlet Bahçeli büyüğümüzün el ele verdiği bu süreçte onlara layık olma yolunda hep beraber gayret göstereceğimizi yine inşallah 17-0 şekliyle hizmet etmeyi Mevlam lütfetsin diye dua ederek burada paylaşmak istiyorum.
Biz sizleriniz büyüğünüz olarak sizlere layık olma yolunda, sizlere inanın daha fazla koşarak sizlere yardımcı olma, sizlerin elinden tutma, sizlerin çilesini paylaşma adına her zaman varız diye buradan paylaşıyor. Zor bir coğrafyada olduğumuzun bilincindeyiz. Bu zor coğrafyamızda Anadolu olarak bağrımızı açarken Balkanlardan, Orta Asya'dan, ülkemizin güneyinden ya da tabii ki her taraftan bize koşan insanlara biz buradayız diyor, onun elinden tutmaya çalışıyoruz. Kimsesizin kimsesi olma anlayışı içerisinde ayrıştırmadan, ötekileştirmeden 1,5 milyon kardeşimizi bağrımıza basıyor. Özellikle sizlere gözlerinizden öperek iyi ki varsınız diye buradan sevgilerimi belirtiyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olasınız diyorum.
Saklasın sizi. Ülkü ocaklılar, bizim çocuklar. Karşımda dizilmiş oğluyla kızı, derdi sel. Hepsi birer asker, hepsi bir nefer.